on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitler Günü'nü anma münasebetiyle düzenlenen çelenk sunma programına hoş geldiniz. Şehitliğe çelenklerin sunulması. Valilik çelengi, Garnizon Komutanlığı çelengi, Belediye Başkanlığı çelengi, Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimler Derneği çelengi, Osmaniye Şehit Polis Aileleri ve Gazileri Yardımlaşma Derneği çelengi.
yüz beş yıl önce bugün on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte Çanakkale Boğazı'nın denizden geçilmeyeceğinin tüm dünyaya gösterildiği ve deniz zaferinin ilan edildiği gündür. Bu tarih Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda dört bin yedi yüz altmış sekiz numaralı kanun ile iki bin iki yılından itibaren aziz vatanları için canlarını seve seve feda eden kahraman şehitlerimizi anmak maksadıyla aynı zamanda Şehitler Günü olarak kabul edilmiştir. Başta Büyük Önder Atatürk olmak üzere gerektiğinde vatanı için şehit olmayı en şerefli görev olarak kabul eden yedisinden yetmişine kadın erkek tüm Anadolu insanı bu zaferden aldıkları güçle Kurtuluş Savaşı'nı başlatmışlar ve işgal altındaki vatan topraklarını kurtararak Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuşlardır.
Bana yetim diyorlar. Ben yetim değilim. Bu vatanın evladıyım. Sanma ki boynum büküldü. Başım şimdi daha dik. Gururluyum ben. Çünkü ben şehit kızıyım.
Çok saygıdeğer gazilerimiz, değerli, çok kıymetli şehit ailelerimiz, çok saygıdeğer Osmaniyeliler. Bugün on sekiz Mart, Türk'ün dünyaya sesini duyurduğu, tarihin seyrinin değiştiği, esarete karşı baş kaldırıp bağımsızlığı uğruna vatan aşkıyla canlarını feda eden yüz binlerin şehit olduğu Çanakkale zaferimizi ve şehitleri anmanın onurunu yaşamaktayız. Milletinin geleceği için kendi geleceğinden vazgeçip kendi kaderine boyun eğen ama vatanının kaderine boyun eğmeden göğsünü düşmana siper eden Mehmetçiğin sessiz çığlığıdır.
Bir an olsun arkasına bakıp geri adım atmayan, şehadete ereceğini bile bile iman dolu göğsüyle cennete yürüyen yüz binlerin zaferidir. Çanakkale öyle bir zaferdir ki tek yürekte toplanan bayrak aşkıyla her bir ağızdan yükselen aynı ses, ya istiklal ya ölüm. Ey Türk evladı, bastığın yerleri toprak diyerek geçemezsin. Çünkü o toprak ki bir mezar taşı bile olmadan kaybolup giden isimsiz kahramanların ağıtları, hilal ile yıldıza asil rengini veren şehitlerin kanıdır. Öyle şanlı bir kandır ki vatan toprağının her karışını sulayarak her bir damlasıyla göklerde dalgalanmaktadır. Çanakkale Zaferi ile birlikte Şehitler Günü olarak kutladığımız bu anlamlı zafer gününde aziz şehitlerimize sözümüz olsun. Temiz kanlarıyla suladıkları kutsal vatan toprakları bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Türk gençliği ve Türk milleti tarafından en kutsal emanet olarak muhafaza edilecektir. Bu duygularla bizlere bu büyük zaferin gururunu armağan eden Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları başta olmak üzere kahraman Türk ordusunu varıyla yoğuyla mücadele eden cesur Türk milletini ve bu uğurda hayatlarını feda eden bütün şehitlerimizi bir kez daha rahmet ve şükranla anıyorum. Mekanları cennet, ruhları şad olsun.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا.
Ya Rabbel Alemin, bu vatan için, bu millet için, din-i mübin İslam için, bayrak için, namus için hayatlarını ortaya koymuş, canlarını feda etmiş, bütün şühedanın da ruhlarına bağışladık, sen vasıl eyle ya Rabbi. Hasseten Osmaniye'mizden huzuruna tevdi etmiş olduğumuz iki yüz elli aşkın şühedanın ruhlarına bağışladık, sen vasıl eyle ya Rabbi.
Mekanı cennet olsun. Nasılsın anneciğim? İyisin. Allah mekanını cennet etsin. İyisiniz inşallah.
Allah mekanlarını cennet etsin. Hoş bulduk. İyisiniz inşallah. Allah mekanını cennet etsin. Sağ olun. Allah mekanını cennet etsin.
Müslüm amcamız şehidimizin babası Sayın Valim.
Allah mekanını cennet etsin. İyisin.
Allah razı olsun Sayın Valim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Yapacağımız bir şey yok. Hoş bulduk.
Allah razı olsun.
Allah mekanını cennet etsin inşallah. Allah mekanını cennet etsin.
on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitler Günü'nü anma münasebetiyle düzenlenen çelenk sunma programı sona ermiştir. Saygılarımla arz ederim.